Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Banana Eats oynayacağız. Evet. Bir tane arkadaşım var, tamam mı arkadaşlar? Onun adı Flamdead. Ve o oyuna gelene kadar ben bir geleyim. Bye. Evet arkadaşlar. Skinimi gene değiştirdim. Bu arada bu arkamızdaki muz kendiliğinden eklendi. Bu arada arkadaşlar, muzu değiştirmek istiyorsanız Perks'e girin, sonra bakonlar deyin. Buradan istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Tabi para da lazım. Ben de 200 olduğu için yani çok da istediğimi alamıyorum ama Pride Banana'yı almaya çalışacağım. Pride Banana'yı almaya çalışacağım arkadaşlar bir şekilde. 200 250 muz lirası Sinister Supermarket'i seçelim. Herkes zaten onu seçti. Çünkü ilk oy bende olduğu için. Bu arada arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Eski bana acaba eski. Bu arada arkadaşlar, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Like beni mutlu ediyor. Abone beni daha da mutlu ediyor. Bildirimleri açarsanız da yeni video attığımda hemen haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Oyunumuza geçelim. Bakalım. Hadi daha oyun başlamadığı için şeydi. Hadi başlasın. 5 dakika ve 5 dakikamız var ki zaten. Banana burada mı? Daha mantıklı bir şey söyleyemez miyim? Burada, burada, burada. Ay, yanımdaymış. Neden görmedim ki? Dur dur dur. Bizi görmedi mi gerçekten o? Çöz çöz çöz. Tamam, bu çözülmüş bir. Eksi 30 saniyemiz gitti. Birisi yakalandığında. Çok kötü. Evet, pasta. Bir pasta dilimi. Evet. İyi. Hadi bunu hemen çevir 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 çevir. Çevir. İkinci geliyor. İkinci geldi geldi geldi. Hemen gidelim. Ve üçüncüyü bulalım. Nerede olmuş? Korkacak bir şey yok ki abi ya. Ah! <laughs> Ya. Ah!
Takamıyoruz, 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 takamıyoruz. Ah! Görme lütfen, görme lütfen, görme lütfen. <laughs> Bu kadar, çok kadar. Sonunda sadece bekleyebiliyorum. Sen en azından gitti, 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 gitti. Çok iyi, çok iyi. Ben bu elimde pastayla ne yapacağım? Burayı yerleştiremiyor muyum yani? Buraya. Onu alsın. Buraya nasıl yerleştiriliyor ki? Bu pastayı bir yere yerleştireceğiz ama. Bu şey gelmeden bütün bulmacaları çözebilirsek tabii.
Ya bulmacaları nereden bulacağız? Şey
Bulmacaları rastgele bir yerlerden bulacağız işte hadi. Kim? Tamam, buradaki muz şeyi olmuş. Olmuş. Bir şey. Geç kaldım. Ay, ay, abi ne olur. Abi, abi, abi gözünü seveyim, gözünü seveyim ne olur. İkisine de bakacak değil mi? <laughs> Burada da birisi varmış. Kim? Aa, noob arkadaş. Noob kardeş. Yok şimdi. İki tane pasta değil. Oy. İyisin. Aa, bu orada olması lazım o zaman omuzun. Nereye gideceğiz? Geldi, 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 geldi. Abi, abi, abi gözünü seveyim. Gözünü seveyim, gözünü seveyim, gözünü seveyim. Vallahi ucuz yırttık. Şuradan gidelim. Yine bir... Aa, burada pasta olmuş. Aha, işte bu. Yaptım. Abi, abi gözünü seveyim, gözünü seveyim, gözünü seveyim, gözünü seveyim. Tamam, bir tane canım gitti, bir tane canım gitti. Abi bana bir daha vurma. Abi bana bir daha vurma. Abi bana bir daha vurma lütfen. <laughs> Gene mi son anda?
Sen kal.
Muz geliyor, muz orada, muz orada, muz orada. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Benim arkam.
Bana seni görür mü? Olamaz, olamaz, olamaz. Sonsuz kaçış. Ha! Hayır! Ya nasıl? Ya nasıl ya? Abi kaçıyordum. W'mda bir sorun var. W'mda bir sorun var arkadaşlar. Gerçekten W'mda bir sorun var. Evet arkadaşlar, bu da gördüğünüz Flamdead. Bahsettiğim arkadaş.
YouTube'a selamla dedim. Evet. Arkadaşımız gelsene Erdi, gel. Sen de gel. 217 olmuş. 10 TL'm daha var. 10 muz lirası. <laughs> Bir 4 tane daha alırsam belki o şeyi alabilirim. Soyulmuş bir olsun bu sefer. Hadi bakalım, açıldı. Hemen oynayalım. Evet, yeni serverımız.
Ama siyah mı?
Neden dedim ona?
Yani bana çünkü ama
Bana kazanacak. Muz kazanacakmış. Nah kazanır. <laughs> Ay. Ay geliyor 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 geliyor. Okey, bu kütüphanede nerede geliyor?
geliyor. Geliyor, kaçın.
Ama bize geliyormuş harbi. Ha ha. Çım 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 çım. Çım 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 çım. Ne?
Sen bu fake.
Herkes benim videomun fake olduğunu sanıyor ya. Ah, geliyor geliyor geliyor. Vallahi geliyor, vallahi geliyor. Orada. Ne? Birisi daha mı öldü?
Ha? Ayağım kaydı.
<laughs> Ay!
Sen şimdi 4 4.
Yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Vallahi geliyor. Nerede omuz? Burada %100. Nereden geliyor? Hayır.
Nasıl? Yavaş.
Ay. Ay.
Ayağım kaydı. Nerede demiş?
Escape, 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 escape. Banana yanıma geliyor bence. Çok kişi kayıyor.
Ben alamadım da.
Abi musk. Kaçtık. İşte bu. Yes.
Oha. Ben
220.
ama çok gerçekten iyi bir bananaymış. Sen de 24K gelmiş olmuş. Bu
Bakalım arkadaşlar kaç abonem var. Aynen doğru. Sinister Market'ı seçelim gene.
kaç adamlar nerede? Şu mu? Ha, yok abi.
Siyah banana mantıklı.
Aha! <laughs> İşte bu. İşte bu.
Bu renkli muzlu.
Burada kim varmış?
Hayda.
Kim varmış?
Tamam, sen misin banana?
Evet.
Bir saniye müsaade eder misin?
Tamam.
Teşekkür ederim. Çok nazik, kibar bir dostsunuz beyefendi.
Var ya Floppa kimse onu avlayacağım.
Şuradan bir tane bulmaya çalışayım bari.
Gel buraya. Güzel muz. Güzel yemeğe benziyor bu. Ay ısırdım bir tane. Bir canın kaldı. İki canın kaldı kız.
Bir tane son öldü. Herkesi avla, en son ben kendi ellerimle sana avlanacağım.
Tamam. <laughs>
Ama lütfen siyah banana bana
Gördüm seni. Ay çok pardon.
Benim yanımda var birisi. Sen de mi kovalıyorsun?
Çok pardon dedim. Şey filan bilmem ne filan de çıktı da karşıma direkt.
Dur, o benim.
Karşıma neden gidiyorum ki? Ben birisini avlıyordum.
Ha, adın beni nereden buldun?
Bir canın kaldı kız. Kendine çok dikkat et.
Sen benim yakalaman lazım. Ama sana bir şey pat diye avlarım. Ama sen hırsızlık oraya mı? Sen sadece paraları toplayan bir gariban.
Haklı. Adam haklı. Evet ben recordluyorum dedim.
Bana seni görür. Hayır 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 hayır. Ne bileyim. Bilmem. Arkadaşlar galiba pizza geldi. Neyse. Video sonradan da devam ederiz. Hadi bakalım bir tur daha arkadaşlar ve video bitiyor veya olmasın ya. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer like atmadıysanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Banana Eats'e de girin çünkü benden öğrendiniz. Banana Eats'i benden öğrendiniz. Banana Eats de güzel bir oyundur. Görüşürüz.